Hoş geldiniz. Bugün sizden neden böyle bir şeyde girdim? Her neyse. Evet. Em, daha kötü olmuş. <laughs> Oyun kötüydü, tamam mı? Oyun zaten zar zor oynanıyordu. Şimdi abi aşırı etmişler. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Al yapacağın şeyi bir milyar saat sonra yapıyor ya. Var ya. <laughs> Var ya, bu çok sinir bozucu. Yapacağın şey bir milyar saat sonra yapıyor. Buraya gidiyorum bir milyar saat sonra. Aradaki farkı anlayabildiniz mi? Fareme bakın. Anladınız mı aradaki farkı? Çok kötü olmuş yani oyun kısaca. <laughs> yani yani <laughs> kesinlikle bu oyunu oynamayın. Bu oyunla alakalı benim bir videom vardı. İlk başlarda bir ay önce. İlk, ilk videolarımdan falandı. <laughs> Evet, ilk mükemmel videomdu. <laughs> Gidip bakabilirsiniz. <laughs> Gidip bakabilirsiniz. Kim uğraşacak ki? Ama her neyse. Burada Kur'an okunuyor. Ezan okunuyor. Kimse bana sataşmıyor herhalde Y T yaptığım için. Orada Y T boyunca. <laughs> Abi mükemmel. Gelip oynayabilirsiniz benimle. <laughs> Bu oyunu oynamanızın artıları bay oyuncu da oynuyor. <laughs> Ay. Gel kanka. Kim, kim daha güçlü, sen mi ben mi dedik. Tabii ki de ben güçlü çıktım. Benim ailemle ve benim kanalımla beraber ben daha güçlüyümdür. <laughs> Kesinlikle bu konuda kendime katılıyorum. <laughs> Bu konuda kendime katılıyorum. Saldırma aga. Saldırma videoda. <laughs> Videoda saldırmayın bana. Tamam mı? Ballıyım. <laughs> Ballıyım. Gerçeği söyleyeyim. Aşırı ballıyım şu an. Şu an. Bal fışkırıyor. <laughs> Bal fışkırıyor. Kimse böyle denk gelmeden. <laughs> Aa, iki dakika. Vay. <laughs> Bu mükemmel. Böyle durarak video burada sonlandırayım. <laughs> Bu mükemmel bir. <laughs> Şaka da yapamıyorum. Bu mükemmel oyunun da burada sonu olsun. Görüşürüz. Bye.